Zaten çevresinden Mustafa Kemal'i öğrenmeye kalktınız mı felaket oluyor. Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz. Bir de nutku var işte. Onun ağzından çıkan. Nutkundan öğreneceğiz.
Değerli izleyenler, Gün Gün Atatürk, Yatağanbaba ile Nutuk ve Günlüğün yeni bölümüne hoş geldiniz. Nutuk'ta değerli izleyenler, Halit Paşa Trabzon'da milli teşkilat kurmasına görevlendirilmek isteniyordu. Ona itirazlar vardı. Bugün Kazım Karabekir Paşa'nın itirazını, gerekçesini okuyacağız. Kazım Karabekir Paşa'nın verdiği 2 Ekim 1919 tarihli uzun cevapta bu işlemin Halit Bey'in başvurusu üzerine yapıldığını ve kendisinin durumu iyice anlatmak için Erzurum'a davet edildiğini bildirdi. Halbuki 1 Ekim 1919 tarihinde 3. Tümen Emir Subayı Üsteğmen Tarık imzasıyla Başyaverim Cevat Abbas Bey'e gelen özel bir şifrenin son cümleleri şöyleydi. Son günlerde Komutan Bey 3. Tümen'in bugünkü komuta durumunun değiştirilmesini Kolordu'dan istedi. Eğer Kolordu bu teklifi kabul etmez ve yerine getirmezse emir almadan komutayı ele alacağını ve daha önce alınan karar uyarınca Kolordu'dan ayrılarak doğrudan doğruya kongrenin emrinde olacağını bildiririm. Paşa Hazretlerini gerektiği şekilde aydınlatınız efendim. Bu tarihten 15 gün sonraydı. Kazım Karabekir Paşa'dan 17 Ekim 1919 tarihli şu telgrafı aldım. Kendi bölgemde milli isteğin gerçekleştirilmesi ve yerine getirilebilmesi için son noktaya kadar askerlikten ve komuta zincirinin gereklerine uymaktan ayrılmamayı, geleceğin disiplini bakımından da son derece gerekli görüyorum. Cesaretlilikle ileri görüşlülüğün bağdaştırılamadığı yerlerde ve işlerde sonuç pek parlak da olsa bunun tez elden tersine döndüğü ve yararsız kaldığı örnekleriyle görülmüştür.
Özellikle İngiliz, Fransız temsilcilerinin bulunduğu Trabzon çevresinde komuta zincirine değer verilmesine, pek uyanık ve ileri görüşlü davranılmasına büyük bir ihtiyaç duyulmaktadır. Maalesef verdiğim açık talimata rağmen Halit Bey kendi kendine ve askeri kıyafetiyle valiyi tutuklayarak gösterdiği tuhaflık dillere destan olmuştur. Halit Bey'i bu işe yönelten kim olduğunu bildirmiştim. Kendisi Mustafa Kemal Paşa'nın parantez içinde yazmışım. Seçimler konusunda da bu şekilde faaliyet gösterirse kendisi için İngilizlerce bir çıkış da yapılması ve güç bir duruma düşülmesi kaçınılmaz olur. Gene parantez içinde seçimler konusunun çabuklaştırılması ve milli isteğe uygun bir sonuca bağlanabilmesi için Halit Bey'e ve gereken daha birçok kişiye yardım ve gayrette bulunmaları özellikle rica edilmişti. Bir de İngilizler tarafından yapılacak çıkışın kaçınılmaz ne gibi bir durum yaratabileceğini kendi durumu göz önüne getirilerek bir türlü anlayamamış olduğumu itiraf edeyim. Bunun için adı geçen kimse ile haberleşme yapılmayarak yüksek arzularınızın yerine getirilmesinde bendenizin aracılığını istirham ederim. Adı geçenin kişiliği her türlü iddianın ötesinde ise herhangi bir bölgeden milletvekili seçilmesi hakkında yüksek düşüncelerinizin bildirilmesi arz olunur. Bu telgrafa 19 Ekim 1919 tarihinde sadece şu cevabı verdim. Halit Bey'in milletvekili olmak veya olmamak konusundaki eğilimlerini bilemediğimden bu hususta görüş bildiremeyeceğim efendim. Efendiler, Ferit Paşa kabinesinin düşmesine kadar geçen günler içinde karşılaştığımız sorunlar çeşitlidir. Engeller ve güçlükler az değildi. Bunların hepsini saymak ve açıklamaya kalkışmak yüksek topluluğunuzu çok yorabilir. Bu sebeple bu safhayı tamamlayacağını sandığım bazı noktalara yalnız dokunmakla yetineceğim. Ali Galip'in tavsiyesi üzerine İstanbul hükümetince Dersim mutasarrıflığına tayin edildiği anlaşılan ve Sivas'a gelen Osman Nuri Bey 8 Eylül'de Sivas'ta alıkonuldu. Milli akıma karşı haince hareketlerde bulunduğu ortaya çıkan Ankara Valisi Muhittin Paşa belli bir maksatla geziye çıkmıştı. 13 Eylül'de Çorum'da bulunuyordu. Muhittin Paşa'nın yakalanıp korumalı olarak Sivas'a gönderilmesi için Ankara'da Kolordu Komutanı'na ve Samsun'da 5. Kafkas Tümeni Komutanı'na emir verildi. Muhittin Paşa tutuklu olarak Sivas'a getirilmiştir. Kendisiyle bizzat görüştüm. Gereken öğüt ve uyarılardan sonra yaşına hürmeten Samsun üzerinden İstanbul'a gönderdim.
Çorum Mutasarrıfı Semih Fethi Bey de 3-4 gün sonra özel olarak Sivas'a davet olundu. Milli mücadeleye karşı geldikleri anlaşılan Niğde Mutasarrıfı, muhasebeci ve komiserinin korumalı olarak Sivas'a gönderilmeleri için 16 Eylül'de Niğde'de tümen komutanlığına emir verildi. Sonraki bölümü değerli izleyenler Kastamonu var. Kastamonu valisinin İstanbul hükümetince değiştirilmesi ve bundan çıkan olay.
Ya istiklal ya ölüm, öyle edebiyat lakırtısı falan ayran kabartma söylemi değildir. Bir başıma da kalsam diyor, bu mücadeleyi vereceğim ve en sonunda bir tepeye gidip milletimin bayrağına sarılarak orada ruhumu teslim edeceğim diyor. Teslim olmam başka türlü. Ruhumu Allah'a teslim ederim, şerefimle ölür giderim tarihin önünde. Ama işgalcilere teslim olmam.
Atatürk'ün günlüğünde değerli izleyenler İkinci İnönü Zaferi var. Yunanlar 1921 başında 1. İnönü Savaşı'nda uğradıkları yenilginin ardından hem moral kazanmak hem de Türk ordusunu daha fazla güçlenmesine engel olmak amacıyla Kütahya ve Eskişehir'i mutlaka ele geçirmek istiyorlardı. Böylece Ankara'nın yolu açılacak ve Sevr Antlaşması'nı milli hükümete kabul ettirmek mümkün olacaktı. Takviye edilmiş Yunan kuvvetlerinin saldırısı 23 Mart'ta iki koldan başladı. Mirliva Tuğgeneral İsmet Paşa komutasındaki Türk birlikleri saldırıya şiddetle dirense de ilk 4 günde Yunan ordusunun ilerleyişine engel olamadı. Sonunda iki ordu 27 Mart sabahı İnönü mevkiinde bir kez daha karşı karşıya geldi. Şiddetli çarpışmalar 31 Mart akşamına kadar sürdü. İkinci İnönü Savaşı'nda Türk ordusu büyük güçlükler içinde tüm ihtiyat kuvvetlerinde kullanarak üstün bir kahramanlık sergiledi. Bunun neticesinde 31 Mart'ta düşman cephesinde kopmalar başladı ve genel bir taarruzla Yunan kuvvetlerine büyük kayıplar verdirildi. İsmet Paşa 1 Nisan 1921 sabahı Metristepe'den çektiği telgrafta zaferi şöyle müjdeliyordu. Düşman binlerce ölüyle doldurduğu savaş meydanını silahlarımıza terk etmiştir. TBMM Başkanı Mustafa Kemal bu üstün başarı nedeniyle İsmet Paşa'ya şu ünlü telgrafı gönderdi.
Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz. İstila altındaki bedbaht topraklarımızla beraber bütün vatan bugün en ücra noktalarına kadar zaferinizi kutluyor. Düşmanın istila hırsı, azim ve hamiyetinizin yalçın kayalarına başını çarparak hurdahaş oldu. Değerli izleyenler, çalışmalarıma destek olmanızı bekliyorum. Söz konusu bu destekleriniz öncelikle iki şeyde kullanılacak. Bir, eksik olan ekipmanımı almakta ki o dış çekimler için acil ihtiyacımız olan yaka mikrofondur. 10.000 lira civarı fiyatı. İkinci olarak yayınlamaya çalıştığım yeni kitaplarımın basımında. İster 100-200 lira, ister 500 lira, 1000 lira fark etmez değerli izleyenler. İmkanınıza göre İMC usulü desteğinizi gönderebilirsiniz. Ben de bu sayede eksik olan ekipmanımı alabilir, yayınlamaya çalıştığım yeni kitaplarımı bastırabilirim. Ayrıca yayınlanmış 15 kitabımın 11 tanesinin stokları mevcut. Onlardan 5'li, 8'li, 10'lu setler hazırladık. Kitaplarımı sipariş vererek de çalışmalarıma destek olabilirsiniz. Hem de kitaplarımı okumuş olursunuz. Adrese teslim, kapıdan nakit ödeme kolaylığıyla gönderiyorum. Kapıdan nakit uğraşmak istemiyorsanız önden IBAN'ıma set ücretini gönderiyorsunuz. Daha sonra ben tercihinize göre ev veya iş yeri adresinize. Yurt dışından da sipariş verebiliyorsunuz. Önden Western Union'a set ücretini gönderiyorsunuz. Daha sonra ben yurt dışındaki adresinize 10-15 gün içinde ulaşıyor. Türkiye'de ise İstanbul'a uzaklığa göre 3-5 gün içinde. Vücut alışkın olmadığı için oruca, hele hele sigarasız da biraz böyle zorlamaya başladı. Gerçi birkaç saat kaldı. Hedef 30 gün Ramazan boyunca orucu tutabilmek. Bu sigara tiryakiliğime rağmen Yatağanbaba niye konuşmakta <laughs> zorlanıyor diyorsanız hafiften ağzım yapış yapış da oldu. Biraz da ondan ama birkaç gün içinde vücut da alışır bu duruma.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Ramazan girdi ama Yatağanbaba ile Nutuk ve Günlüğe ara vermeden devam edeceğiz değerli izleyenler. Aynı zamanda Ramazan dolayısıyla da bir önceki programımda söyledim. İki yeni programda da sizinle sohbet edeceğim. Bir tanesi sahurda, bir tanesi iftarda. Yatağanbaba ile sahur sohbeti, Yatağanbaba ile iftar sohbeti. İkisinin de ilk bölümleri yayınlanmış olması lazım. Ben bu çekimi yaptığım sırada. 2 gün geriden geliyorum Nutuk'ta, günlükte. Onu yakalamaya çalışıyorum. Bugün 2 Nisan, yani Ramazan birinci gün ama biz daha ayın birine geldik. Büyük ihtimalle yarın veya pazartesi günü yakalarım ve tekrardan günü gününe devam ederiz Yatağanbaba ile Nutuk ve Günlük'te de. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ramazanınızı tekrar tebrik ederim. Sonraki bölümde görüşelim.
Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Efendiler, Ferit Paşa kabinesinin düşmesine kadar geçen günler içinde karşılaştığımız sorunlar çeşitlidir. Engeller ve güçlükler az değildi. Bunların hepsini saymak ve açıklamaya kalkışmak yüksek topluluğunuzu çok yorabilir.